iki bin on yılı Kırsal Kalkınma Mali Destek Programı kapsamında İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından hazırlanan Toprak İşlemesiz Tarım Projesi kapsamında Kırşehir'in Dalakçı köyünde bir toplantı düzenlendi. Toplantıda köylülere anızları bir yıl bekletmeden doğrudan üst üste ekim yapmanın mümkün olduğu ifade edilerek tarlaya ardı ardına hububat ekmenin verimi düşürmediği, aksine toprağı gübre olarak zenginleştirdiği anlatıldı.
Yapılan incelemelerde e, üst üste tarla tarlaya üst üste hububat ekmenin verimi düşürmediği, aksine sap kalıntılarının toprağa karışmak suretiyle topraktaki gübre oranını artırdığı, toprağın su tutma kapasitesini yükselttiği ve dolayısıyla erozyonu da önlemek suretiyle toprağın verimli tabakasının da rüzgar ve su, sel sularıyla aşınıp taşınmasını önlediğinden dolayı verimli bir projedir. Önemli bir uygulamadır.